Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mazlum.
Ben de Oğuzhan.
Bugünkü videomuz Netflix ile ilgili.
Bugün <laughs> Netflix'in inine giriyoruz.
Enine giriyoruz.
Hep beraber.
Hep beraber.
Netflix'te böyle bir özellikler var. Bunlar çok az kişi tarafından biliniyor bizim tahminimize göre. Yani ben soruyorum insanlara, çoğu kişi bilmiyor. İlk Netflix eklentimiz karantinları, karantina günleri için birebir.
Birebir. Kesinlikle.
Uzaktan arkadaşlarınızla, kız arkadaşınızla, erkek arkadaşınızla hepsiyle beraber film izleyebiliyorsunuz uzaktan. Asıl olayı bu.
Aynen öyle.
Hemen Google'a girip Netflix Party yazıyorsunuz. İkinci çıkan seçeneğe, ben de ikinci çıktı.
Yani Chrome eklentisi olmasına önem gösterin.
Aynen. Şurada yazıyor zaten. Chrome, Google diye hepsini seçtim.
Hı hı hı.
Boş diye. Bu sayfa gelecek karşınıza. Burada eklentiyi Chrome'uma ekle gibi bir seçenek geliyor. Biz indirdiğimiz için bu şekilde gözüküyor. Bunu indirdikten sonra şuraya N P olarak gelecek. Gri renkte. Daha sonra Netflix'e giriyoruz. Buradan Baba filmi, Godfather filmini seçiyoruz, atıyorum. Seçtik. Orası sileriz. Filmimiz açıldıktan sonra buraya bu simge kırmızıya dönüyor. Start the party diyoruz. Party. Buraya bir link geliyor. Bu linki kopyalayıp arkadaşlarımıza paylaşabiliyoruz. Hep beraber filmi izliyoruz.
İzleyebiliyoruz. Evet.
Veya diziyi. Yalnız bu uygulamamızda şöyle bir şey var. Karşı tarafta da Netflix Party eklentisi ve Netflix hesabının olması gerekiyor. Biz onları da denedik sizin için.
Ve açık olması gerekiyor.
<laughs> Maalesef olmuyor. Güzel bir özellik.
Ben bayıldım birader. Ben harbiden çok bayıldım. Benim çok uzakta arkadaşlarım var çünkü.
Aynen. Aynen. Hem de hani bir kişi gelemiyor yani.
Beraber izliyoruz.
Bir kişi gelmek zorunlu değil. Hani on kişi bile gelebilir bu ekrana.
Kişi sınırlaması yok yani.
Aynen. O yüzden bayağı iyi. Hani uzakta görüş.
Hı hı, ben de bayıldım.
Çünkü karantinada herkesle görüşemiyoruz malum. O yüzden on numara eklenti.
Bence de on numara.
on numara.
Aynen. E o zaman artık ikinci özelliğimize geçelim.
Evet, geçelim. Bu biliyorsunuz ki Netflix size izlediğiniz filmlere ve dizilere göre yeni filmler ve diziler öneriyor. Bunların arasında hepsini beğenmeyebiliyoruz.
Ve benim çok harbiden başıma geliyor. Ben artık yıldım yani. Ve bunun içinde bir özellik bulduk.
Evet, sizin için.
Sizin için.
Şimdi bu da Netflix uygulamasına giriyorsunuz. Hesap diyorsunuz. Ee, burada
Hangi profildeyseniz aynen.
aynen hangi hesabınızda, profilinizde silmek istiyorsanız tıklıyorsunuz. İzleme etkinliği diye bir şey var. Ona tıkladığınızda burada bütün izledikleriniz karşınıza geliyor.
Sıralanıyor aynen.
Burada hepsini, tümünü gizle deyip, evet tüm etkinliğim, tüm izleme etkinliğimi gizle dediğiniz zaman bunların hepsi silineceği için
Farklı şeyler önermeye başlayacak.
aynı farklı şeyler, artık daha iyi şeyler önermeye başlıyor.
Aynen öyle ve işe yarıyor arkadaşlar. Ben çok beğendim bu arada.
Evet. Bunu denedik sizin için. Sırf sizin için.
İşe yarıyor. Evet. Üçüncü özelliğimize devam ediyoruz.
Üçüncü özelliğimiz de altyazıları değiştirme özelliği. Bu da bence bir tık iyi. Altyazıların iste-, altyazının rengini değiştirebiliyorsunuz, arka planını değiştirebiliyorsunuz.
Aynen.
Gözünüze nasıl iyi geliyorsa gözü yormayacak şekilde de ayarlayabilirsiniz. Kendi istediğiniz şekilde.
Aynen. Ve bu özelliğin çok fazla kişi tarafından da bilindiğini zannetmiyorum ben bu arada.
Nasıl? Ben de zannetmiyorum.
Hemen gösterelim.
Gösterelim.
Arkadaşlar Netflix'e giriyorsunuz. Burada hesap işlemlerinin olduğu yere giriyorsunuz. Altta hesap sekmesi var. Ona tıkladığınızda burada hangi profilde değiştirmek istediğinizi biz Oğuzhan'da yapalım. Burada altyazı görünümü var. Değiştir diyorsunuz.
Hı hı.
Böyle bir ekran geliyor karşımıza. Buradan işte yazı tipi blok mu olsun? İşte şurada zaten nasıl yazdığını, el yazısı var, casual var, konsol var.
Yazının nasıl olacağını zaten üzerinde de gösteriyor yazıları.
Evet. Gölgeli mi olsun? İşte kalın, kabarık gibi.
Aynen, aynen.
Rengi var.
Aynen.
Şu şekilde sarı falan yapabiliyorsunuz. Burada da nasıl gözükeceği zaten üst tarafta gözüküyor.
Boyutları falan.
Kabarık şu şekil.
Ha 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 ha.
Blok, casual. Ee, el yazısı. Bu da güzelmiş bu arada.
Ha, bir tık iyi aynen, ben de beğendim.
İşte kalın olsun, daha küçük olsun. Bu şekilde bu özelliğimizi de beğendik.
Beğendik. Evet arkadaşlar, dördüncü özelliğimiz geliyor.
Evet. Dördüncü özelliğimiz Netflix ekranını ne denir buna?
Döndürme.
Döndürme.
Rotation.
Aynen bu şeyde yatar bayağı iyi.
Muazzam güzel bu arada. Aynen.
Laptopunuz var diyelim. Yatıyorsunuz ama düz koyduğunuzda yamuk görürsünüz. Laptopu ters çevirdiğinizde çok iyi bir görüntü çıkıyor.
Aynen öyle. Direkt yattığınız şekilde yataya çevirebiliyorsunuz.
Aynen düz görüyormuşsunuz gibi oluyor.
Ve onu büyütüp de küçültebiliyorsunuz.
Aynen.
Öyle de bir özellik var.
Hemen geçelim. Google'a Netflix Flip yazıp en üsttekine giriyorsunuz.
Yine Chrome eklentisi olduğuna dikkat edin.
Evet. Böyle bir ekran geliyor. Hemen biz de ekleyelim.
Ekledikten sonra zaten şurada
Kenara aynen şöyle bir ok işareti gibi, dönen ok işareti gibi bir simge geliyor.
Aynen.
Sonra Netflix'imize giriyoruz.
E yine baba filmine girelim.
Yani babaya girelim artık yine.
Babadır yani.
Bu arada çok iyi film. İzleyin derim.
Harbiden öyle.
Durdurup şuna basıp rotate ediyoruz. Gördüğünüz gibi gösteriyor. Artı zoom yapabiliyorsunuz.
Tıkladıkça dönüyor zaten.
Daha fazla uzaklaştırabiliyorsunuz. Rotate tam yan yapabiliyorsunuz. Bu şekilde. Bence bayağı iyi bir uygulama.
Bence de iyi. Ben bayıldım. Buna da bayıldım yani.
Ya kesin hani yatarken laptopunuz varsa açıp deneyin. Yani çünkü diğer türlü şu şekilde izlemek zorundasın dümdüz.
Aynen öyle.
Yani yatarken de izleyin.
Biz bu eklentiyi de beğendik.
Beğendik. Beşinci özelliğimizde devam edelim. Mazlum hemen anlatsın size.
I M D B Ratings for Netflix uygulamamız var. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Dizi ve filmlerin, Netflix'teki dizi ve filmlerin I M D B puanlarını gösteriyor.
Aynen. Yani tek tek aratmak yerine mesela bir film gördünüz. İşte bunun I M D B puanına bakayım nasılmış, millet beğenmiş mi de demek yerine direkt Netflix uygulamasının içinde görebiliyorsunuz.
Netflix'te
Hemen gösterelim.
bence de gösterelim.
Bu arada ben bu Netflix'te gördüğüm film ve dizileri I M D B'sini araştırıyordum bu arada.
Yani çünkü iki saat filmi izledikten sonra pişman olmak yerine belli bir puan demek ki herkes tarafından beğenilmişse onu izlemek daha iyi.
Direkt burada görünmesi bayağı iyi. Yani. Aynen. Buyur.
Google'a giriyoruz. I M D B Ratings for Netflix yazıp aratıyoruz. Birinci iki tane seçenek çıkıyor. Biz birinciyi denedik, olmadı. İkinciye giriyoruz. Şöyle bir sayfa çıkıyor karşımıza. Evet, resmi de bu hatta. Oradan anlayabilirsiniz. Bunu indiriyorsunuz. Şöyle bir seçenek geliyor. Şöyle buraya ekleniyor. Netflix uygulamamıza giriyoruz. Bunu hiç aktif etmemize falan gerek yok. Direkt aynen.
Otomatik zaten geldiğinde aktif olarak geliyor.
Burada ekranda bir şey yok ama şurada ok, ok, aşağı ok simgesine tıkladım. Avatar'a da bakalım. dokuz nokta iki.
dokuz nokta iki.
Bayağı iyi.
Bayağı iyiymiş hakikaten.
İzlemenizi öneririz bu arada. Tamam, çizgi film gibi gözüküyor ama bana Mazlum önerdi.
Hatta böyle aynen ben buna bayılıyorum. Ben dört kere falan bitirdim bu arada. Bunun ilk devamı olan dizisini de izledim. Bayağı iyi.
Bayağı iyi. Öneririz.
Öneririz.
Prison Break. O da sekiz nokta üç görüyoruz böyle. Yani uygulamamız on üzerinden on olarak çalışıyor. Biz bu uygulamayı beğendik.
Beğendik. Ve altıncı özelliğimiz. Netflix Roulette.
Siz de bizim gibi film seçmekte, dizi seçmekte zorlanan biri misiniz? İşte tam yerine geldiniz.
Tam yerindesiniz.
Bu sitemiz Netflix Roulette size e, kararsız bir insansanız puanına göre seçiyorsunuz. Her şeyini ayarladıktan sonra size kafasına göre bir film öneriyor. Ve onu izlemek zorundasınız.
<laughs> Şaka şaka.
Hani yalandan.
<laughs>
Hemen gösterelim. Google'a Netflix Roulette yazıp aratıyorsunuz. İlk çıkan siteye tıklıyorsunuz. Sitemiz açıldı. Bütün seçenekler olsun diyor. İsterseniz anime, animasyon, işte drama, ee, korku, spor filmi izlemek isterseniz, bilim kurgu, hepsini ayrı ayrı seçebilirsiniz.
Artık fantaksiz aynen.
Biz hepsini seçelim şimdi. Ee, dizim olsun, işte film olsun, dizim olsun, onu da seçebiliyorsunuz. Biz hepsi yapalım. I M D B puanı dokuz üstü olsun. Ee, Rotten Tomatoes adında I M D B tarzında bir site daha var. Orada da insanlar ve film eleştirmenleri filmleri puanlıyor.
Puan veriyorlar.
Ona göre de bir yüzde doksan üzeri diyelim. Bayağı iyi bir şey çıksın. Spin dediğimizde burada Our Planet diye bir film çıktı. dokuz nokta üç puanına sahipmiş. doksan üç, yüzde doksan üç.
Bu arada ben şu an merak ettim bunu.
Aynen, bu dizi.
Bana gelse ben izlerim.
Birinci sezon falan yazıyor. Dizi film.
Ha.
Ee, belgesel.
Aynen.
Belgeselmiş. Bu şekilde kararsız bir insansınız. Tekrar atıyorum. Ee, spor filmi seçelim. Veya dizisi. Çıkmadı.
Hayır, gelmedi. dokuz üstü yok.
dokuz üstü yok. Şimdi farklı bir arama yapalım sizin için. Korku türünü seçin.
Mesela korku.
I M D B puanı yedi. E, Rotten Tomato yüzde yetmiş yaptık.
Puanına göre yüzde yetmiş.
Dedik, spin dedik.
Bir film daha önerdi bize yine. <laughs>
The Killing of a Sacred Deer.
Gibi.
<laughs> Ve şimdi çok iyi bir özellik geliyor arkadaşlar. Ben buna diğerlerine göre yani daha fazla puan veririm. Bu on numara bir eklenti.
Aynen. on üzerinden on yani.
Kesinlikle.
Aynen. Çok güzel bir eklenti. Yine Chrome üzerinden yapıyoruz. Mozilla için var mı bilmiyoruz. Bu özelliğimiz ne işe yarıyor? Hemen anlatalım onu kısaca. İngilizce öğrenmek istiyorsanız, Fransızca öğrenmek istiyorsanız, hangi dili öğrenmek istiyorsanız bu uygulamayı kullanmak zorundasınız bence.
Ve dizide seviyorsanız zorundasınız. Dizi film.
Aynen. Bu özellik şu işe yarıyor. Atıyorum Netflix'in aynı anda tek bir altyazı yazıyor. Ya Türkçe ya da İngilizceyi seçmek zorundasınız. Bu özellik çift altyazı özelliğini getiriyor. Yani Türkçe yazarken bir de İngilizce altyazı özelliğine gelip hangi kelimenin hangi anlama geldiğini de anlayabiliyorsunuz.
Deneyelim bence.
Evet.
Bence on numara, yemin ederim.
Google'da Language Learning with Netflix yazıp aratıyorsunuz. İlk çıkan Chrome eklentisine tıklıyorsunuz. Tıklamışız zaten. Şöyle bir eklen, eklen, ekran şöyle bir ekran geliyor karşımıza. Chrome'a ekle diyoruz. Daha sonra Netflix'e giriyoruz. Herhangi bir filmi seçelim. Biz Baba filmini seçtik. Şu an gördüğümüz gibi. Burada zaten özellikler falan gelecek. Otomatikman direkt eklentiyi ekledikten sonra hangi herhangi bir filme tıkladığınız zaman bu ekran çıkacak sizde de. Burada ayarlarını yapıyorsunuz. Burayı Türkçe yapmanız lazım. Buradaki ayarları.
Çünkü çevirecek dil Türkçe.
Aynen. Buradaki dili de İngilizce yapıyorsunuz. Zaten o, otomatikman kendisi İngilizce ayarlıyor, ayarlıyor. Şöyle bir iki saniye bakalım. Bakın altta zaten gözüküyor. Hem İngilizcesi hem de Türkçesi.
Hem de Türkçesi.
Ve eğer kelimenin anlamını bilmiyorsunuz, treat.
Try.
Burada tek tek deneyip hem söylenişini hem de tek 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 anlamlarına bakabiliyorsunuz.
Take.
Muazzam ya.
Bayağı iyi uygulama.
Bayağı iyi.
Yani İngilizcesini, İngilizcenizi gerçekten ilerletebilirsiniz bu yöntemle. Biz bu uygulamayı da beğendik.
Ben aa, bu arada de, diyelim ki cümleyi beğendiniz.
Bu arada <laughs> evet.
Yanda yıldızlar var. Yıldızları tıklayarak
Evet, şu şekilde. Burada oturum açmanız gerekiyor. Biz şu an oturumu açmadığımız için olmadı.
ama bunları da ekleyerek tekrar geri dönüş yapabilirsiniz İngilizcece.
Evet, kaydedilmiş öğeler olarak buraya hepsi ekleniyor.
Aynen. Ve biz bu eklentiye
Bu uygulamayı, bu eklentiye on üzerinden on beş.
on verdik.
Ben on beş verdim.
Ben on vermişim.
Evet, sırada yeni özelliğimiz var. Bu uygulamada, yani bu sitede çok iyi diyebilirim sizin için. Çoğu kişi tarafından bilindiğine, bilinmediğine eminim.
Aynen.
Biz de yeni öğrendik zaten.
Aynen, yeni öğrendik sizin için.
Sizin için. Şimdi size Netflix Kod sitesinden neler yapabileceğinizden kısaca bahsedeyim. Netflix'te gördüğünüz kategorilerin dışında daha bir sürü kategoriyle alakalı bulabileceğiniz film ve dizilerden bahsediyoruz.
Evet.
Bence iyi bir site.
Hemen göstereyim. Google'a Netflix Codes yazıp aratıyorsunuz. İlk çıkan siteye netflix tire codes nokta com'a giriyorsunuz. Girdik zaten biz. Burada bakın bir dünya işte aksiyon, bütün şeyler var. Hemen buradaki yanındaki pembe kodlara tıklayarak atıyorum. Şuna tıklayalım. Burada tıkladığınızda otomatikman sizi Netflix sitesine atlıyor ve burada da spor komedileri diye yazıyor.
Spor komedileri olduğunu yazıyor, evet.
Atıyorum başka bir şeyde tıklıyorum örnek vermek üzerine. Korku türünde bir şeye tıkladık.
Canavar. Canavar herhalde.
Evet, canavarlı filmler gibi burada bir dünya filme ulaşabiliyorsunuz.
Canavarlı filmler. Evet, sıradaki özelliğimize geçelim.
Aynen, geçelim artık. Burada Netflix'te bazı diziler yok biliyorsunuz ki sizde.
Yani.
Yani Netflix'te var ama Türkiye'de yok.
Aynen.
Mesela The Office mükemmel dizi. Onun için interneti açıp biz de şu an telefondan gösteriyorum. Netflix yardım yazdığınızda ilk çıkana, ilk çıkana basıyorsunuz.
Hı hı.
En alta inip, e, hızlı bağlantılardan dizi veya film isteğinde bulunun seçeneğine tıklayıp burada bize üç tane film önerisi yapma hakkı veriyor. Buradan gel-, gelmesini istediğiniz işte The Office olabilir, Avengers, normal Türkiye'de yok sanırım.
Yok diye biliyorum ben.
Amerika serverında var mesela.
Hı hı.
Onu da birazdan göstereceğiz. Dediğimiz gibi bazı diziler, filmler Amerika serverında var sadece. Türkiye bunların yayın haklarını almadığı için şu an yok. Burada öneride bulunarak, e, siz de onlara hani ne kadar fazla öneride bulunursanız bir dizi hakkında ve film, bir kişinin önerisiyle olacak iş değil tabii ki.
Hı hı.
Öneride buluna-, bulunarak öneride bulunarak siz de dizinin veya filmin Türkiye'ye gelmesini sağlayabilirsiniz.
Ama diyelim ki sabredemiyorsunuz dizilerin gelmesi. Başka ülkedeki dizi ve filmleri daha hızlı izleyebilmek için bir özellik bulduk.
Evet.
Onu gösterelim.
Bu özellik biliyorsunuz V P N uygulamaları var. V P N üzerinden bağlanıyor. Biraz yasal değil ama <laughs> yapmak zorundaydık. Çünkü The Office dizisini başka yer, ben başka siteden de izleyebilirim belki işte Dizilab veya farklı yerlerden. Ama orada kaldığım yeri gö-, söylemiyor bana. Ben bazen bir diziye başlayıp beş bölüm izleyip sonra ara verip bir daha başladığımda nerede kaldığımı unutabiliyorum. Bir yere de yazmaktansa Netflix bunun için güzel bir platform. Nerede kaldığınızı bir sene sonra bile izleseniz size söylüyor.
Biçilmiş kaftan. Aynen.
Onun için The Office dizisini ele alalım. Bu dizi Türkiye'de yok şu an.
Hı hı.
Amerika serverında var. U S'te. Onun için girip Google'a uVpn yazıp aratıyorsunuz. Bu siteye atıyor sizi. Buradan yok.
Ama bu app, app telefonlar için geçerli galiba.
Hepsi için var. Ben şu an iOS ekranını açtığım için buradan tıkladıktan sonra size iOS ekranını atıyor.
Tamam.
iOS'ta aratınca çünkü çıkmıyor bu. Sitesinden girerseniz daha sağlıklı.
Hani App Store'da çıkmıyor yani.
App Store'da çıkmıyor.
Anladım. Tarayıcıdan arayacağız arkadaşlar.
Aynen, tarayıcıdan arayıp buraya atıyor. Biz indirdik zaten. Hemen uygulama şurada. Girdikten sonra alt tarafta basıyorsunuz. Streaming yazıyor. Ona bastığın zaman burada B B C var, H B O var, Netflix var. Biz Netflix'i istedik. Yaz, tıklıyoruz. Bağlandı. Tıklıyoruz tekrar. Netflix'e girdik. Bakın.
Ve karşınızda The Office.
The Office. Hemen bir iki saniyede açalım. Arkadaşların inanması açısından. Evet.
Ve oldu arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi.
Netflix ile ilgili az bilinen bilgileri sizler için derledik, topladık ve umarım beğenmişsinizdir.
Evet. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın. Evde kalın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.